Herkese merhabalar. iki Eylül Haber'den Tuğba ben. Bugün Eskişehir'in en ünlü pazarlarından biri olan Çarpa'dayız. Burada pazarcı esnafının ve halkın nabzını tuttuk. Hep birlikte izleyelim. Efendim merhabalar.
Mer- merhaba kardeşim.
Kolay gelsin öncelikle.
Teşekkür ettim.
Fiyatlardan memnun musunuz? Geçmişle kıyaslandığında bugünü değerlendirebilir misiniz bizlere?
Geçmişe oranla tabii ki her şey gibi fiyatlar biraz yükseldi yani. Mazot pahalı, işçilik pahalı. Biz fazla bir karla ve mal satmıyoruz yani. Pazar yerleri biraz hem tazelik açısından hem fiyat açısından hesaplı yani. Halk pazarları tercih ediyor her gün. Gel, her gün çalışıyoruz yani.
Peki şu an satışlardan memnun musunuz?
Vallahi memnunuz biz. Getirdiğimiz malı her gün bitirip gidiyoruz yani. Ucuz satıyoruz, satıyoruz yani.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun hanımefendi, size de kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Satışlardan memnun musunuz?
Abla bayramdan sonra işler düştü. İhracat durdu. Mallar ço- çoğaldı. Türkiye'ye yönelik oldu. Türkiye'ye yönelik olunca mallar çoğalınca, ucuzlayınca müşteri almıyor yani. Artık yemek istemiyor bayramdan sonra. Ramazan'da yiye yiye insanlar bıktı. Yani işler bu aralar çok durgun yani.
Peki geçmişle kıyaslandığında nasıl bir değerlendirme yapabilirsiniz?
Çok zayıf. Bu aralar çok zayıf yani. Geçmişte önceden daha iyiydi yani. Önceden paranın değeri çoktu yani. Şimdi yüz lira on lira gibi, iki yüz lira yirmi lira yani. Paranın değeri yok. Mallar ucuz ama müşteriye pahalı geliyor. Ekonomikten dolayı, e- e- enflasyondan dolayı ucuz yani. Mallar ucuz ama müşteriye pahalı geliyor abla. Kiralar yüksek. Herkesin bildiği gibi. Mazot oldu yirmi lira. Her şey pahalı yani abla. Sıkıntı yok. Da ama insanlara pahalı geliyor. Bize göre normal. Ama insanlara pahalı geliyor.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Rica ederiz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Pazar satışlarından memnun musunuz?
Hiç memnun değiliz. Niye dersen bunda hiç ara, araştırma yok, sorma yok, hiçbir şey yok. Sadece bizde değil, belediyelerimizde de yok. Sadece bize geliyorsunuz diyorsunuz ki malın önü değişik, arkası değişik. Aslında çuvalın içinde çıkan bu değil. Ortası değişik, üstü değişik. Ben ne yapayım, benim suçum ne? Suçu bize buluyorsunuz ama suç belediyelerin. Hiç araştırmıyorlar, sormuyorlar.
Peki geçmişle kıyaslandığında satışlar olarak kıyasladığımızda geçmişe göre bugünü değerlendirebilir misiniz?
Ge- Tabii geçmişler daha iyiydi. Geçmişler daha iyiydi ama gelecekte hayır yok.
Efendim merhabalar.
Merhaba, iyi günler.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Satışlarınızdan memnun musunuz?
Olduğuna şükrediyoruz. Olduğu kadar. Şükretmesek olmaz.
Peki geçmişle kıyaslandığında bugün nasıl değerlendiriyorsunuz? Önceki satışlarla şu anki satışları kıyaslayacak olursak?
Ya vatandaş alımına göre değişiyor. Bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor. Bu yani illa o iyi olacak diye bir olay yok. Kötü olacak diye de bir olay yok.
Yani değişkenlik gösterdi.
Değişkenlik tabii muhakkak. Hayat pahalı. Yani herkes biliyor onu. Marketler uçtu gitti zaten.
Bunu herkes biliyor.
Efendim kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Pazar satışlarından memnun musunuz?
Vallahi satılırsa, biterse memnunuz. Halk da alırsa, işine gelirse, hesaplı olduktan sonra halk alır. Biz de memnun oluruz, onlar da memnun olur. Kaliteli çünkü. Güzel mallar, kendi bahçemizin.
Evet.
E, yerli malı satıyoruz. Hem hesaplı. Şu anda e, havalar ısındıkça fiyatlar da düşüyor. Halkın tam istediği gibi. Yani bugünkü fiyatlar çok şey. Eğer bir soğukluk falan olduğunda e, Antalya'dan geliyor. Yakında da Eskişehir'in kendi mallarımız çıkacak. E, bu marul maydanoz kendi bahçemizin. E, millete satıyoruz. Bu Pamuk Prenses de buradan alıyor. Yedi Cücelerin kurucusuyuz. Allah'a şükür. Herkese güzel, çocuklara çok seviyoruz. Buradan halkımıza selam ve sevgilerimi sunuyorum. Pazarımız güzel, temiz. Size de kolay gelsin diyorum. Bir soracağınız var mı?
Peki bir soru daha sorabilir miyim?
Sorun.
Geçmişle kıyaslandığında bugünü değerlendirebilir misiniz satış konusunda?
Geçmişte paranın daha şeyi vardı, değeri. Şimdiki kuruş da büyüdü, şey de büyüyünce. Eskiden şunu şunu bir liraya alır, alırdık, şimdi beş liraya. Her şey pahalandı. Bunun ekimi pahalandı, şeyi, gübresi, ziraatı, bahçe, her şey pahalanınca malın da değeri arttığı için tabii geçmişe arıyoruz ama o zamanki para başkaydı, şimdiki para başka. Bunun için çünkü değeri değer üstünde yani. Şu andaki değerleri koruyor yani.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba kızım.
Pazar fiyatlarını nasıl buluyorsunuz?
Vallahi çok güzel kızım. Ekmesi kaldırması kolay mı? Yapması, çapası, tohumu yetiştiremiyoruz kışta.
Yani bir tüketici olarak fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Harika, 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 harika. Birer kilo alsan iki hafta yersin.
Yani fiyatlardan memnunsunuz.
Evet, doğru.
Doğru mu anladık?
Doğru anladın, evet yavrum. Doğru tabii. Ekmesi kaldırması zor. Biliyoruz bahçemiz var. Ekemiyoruz, kaldıramıyoruz. İçinden çıkılanlar hani yine iyi. Kolay mı? Hazır ayağına geliyor. Daha ne olacak? Ektin kaldırdın mı kendin?
Yok, hiç yapmadım öyle bir şey.
Ya ben yapmışken bile zor kızım. Vallahi yapsam ben ha on liraya baktım. Şey satıyor. Sa- salatalık. Salatalık nasıl ekeceksin çıkartacaksın? Her ne olsa biber olsa her yiyecek her şey.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Pazar fiyatlarını nasıl buluyorsunuz?
Pahalı. Pahalı buluyorum. Ben Ankara'dan geliyorum. Orada kalıyorum. Burası oradan çok farklı.
Peki bu durum nasıl çözülebilir sizce bu sorun?
Millet vicdanıyla çözer ancak. Terbiyesiyle, ahlakıyla, helalıyla ondan çözer. Yani nasıl diyeyim? Çiftçiden beş liraya alıp da pazarda yirmi beş liraya satan pazarcı da değil. Bu aradakiler. Başka bir şey yok. Bunlara çare bulunması lazım.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
İyi günler efendim.
Merhabalar efendim.
Merhaba.
Pazar fiyatlarını nasıl buluyorsunuz?
Kötü. Pahalı.
Peki bu durum, bu nasıl bir çözüme kavuşturulabilir sizce bu pahalılık?
Sosyalizmle, sosyalizm. Sosyalizmi biliyorsunuz değil mi?
Tek yani. Çok uzatmaya gerek yok yani. Sosyalizm.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Pazar fiyatlarını nasıl buluyorsunuz?
Normal ya. Bazı bazı mallar pahalı ama bazıları da normal yani. Şimdi karpuzdan örnek vereyim. Karpuz pahalı. Niye? İhraç olduğu için. Örnek vereyim, domates domates uygun. Biber yeni çıkıyor. Biraz pahalı ama normal yani. Tüketici.
Yani genel olarak fiyatlardan memnun musunuz bir tüketici olarak?
Biraz biraz yükseklik var. Ama yapacak da bir şey yok.
Peki bu durum çözüme kavuşturulabilir mi sizce?
Ya bunun çok böyle çok iyi bir tarım planlamasıyla şeyle böyle hemen bir günde iki günde düzelecek bir şey değil bu. Öyle hemen düzelecek bir şey değil. Tarım politikasını uygulaması lazım. Bak ben kendim üreticiyim. Bir gübre olmuş bir milyar. Efendime söyleyeyim. Benim köyde iki yüz dönüm tarlam var. Ben yarısını ekiyorum, yarısını ekemiyorum mesela. Niye? Ma- maliyetler yüksek olduğu için. E bu da mal azlığı yapacak ve tüketime yansıyacak. Ne olacak? Fiyatlar yükselmesi lazım. Biz de korutması lazım üretici olarak. Tüketici de kendi yönden haklı, pahalı geliyor. Yani bunun bir çok güzel bir politikayla, hani böyle bir günlük iş değil bu. Hani güzel bir politika uygulanırsa ancak öyle düzelir yani.
Pazar fiyatlarından memnun musunuz?
Değiliz tabii ki.
Peki bu durum sizce nasıl çözüme kavuşturulur?
Bu durum nasıl çözüme kavuşturulur? Tabii ki üretimle, üretim desteklendiği sürece fiyatlar da inecektir otomatik olarak.
Pazar fiyatlarından memnun musunuz?
Sanıyorum hiç kimse memnun değildir benimle beraber. Pazarlar uçmuş. İnsanlar ne yiyecek, ne içecek onu bilmiyoruz. Allah yardımcımız olsun millet.
Peki bu durum sizce nasıl çözüme kavuşturulabilir? Ne gibi reaksiyonlar alınabilir?
Şimdi bir kere e, çok maaş almak Türkiye'nin belki ilk planda önceliği olmuş olsa bile daha kötü bir duruma sevk eder. Yani düşünün, bir emekliye yirmi beş bin lira maaş bugün yetmezken onu verirseniz ülkenin ekonomisi daha fena bir hale gelir. Önce Türkiye'de bu işlerin düzelmesi için bana kalırsa eğitimin arkasından mutlaka adalet sisteminin yerine oturması lazım. Ondan sonra diğerleri, ekonomi üçüncü sırada, işte ne, neyse sağlık dördüncü sıraya koyabiliriz. Ama önce eğitim. Eğitimimizi düzeltirsek on liralık malı otuz liraya almamayı öğrenir. Bundan sonra adaletli bir şekilde ülkeyi yönetmeyi kafamıza koyarız. Biz yönetiyoruz bu ülkeyi. Sanıyor musunuz milletvekili başkan yönetiyor? Biz yönetiyoruz. Elimizde olan biz halk. Halk burada bilinçlenmesi için eğitim seviyesinin yükselmesi lazım. Bu palyatif çözümlerle olacak bir şey değil bana. Yani bilemiyorum, ben böyle düşünüyorum.
Halkın ve pazarcı esnafının nabzını tuttuk. Röportajımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.